Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler, mutlu haftalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Ben yine bugün de sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bunun haricinde bir de burçları yorumluyorum biliyorsunuz. En son terazi burcunun falını paylaştım. Diğer burçlarda astrolojik sıralamayla geliyor olacak. Burcunuzun falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Lütfen kanalımdan bulabilirsiniz son videolardan. Hepsi tamamlandığında yine bitiş ekranında oynatma listesini de paylaşıyor olacağım. Bu arada tarot falı da yorumluyorum arkadaşlar. İlk kez karşılaşıyorsanız aynı zamanda burçlara özel tarot falı da yorumluyorum. Henüz başlamadım. Onu kahve falı bittikten sonra paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz aynı zamanda zil bildirimlerini açtığınızda da ben video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok memnun olurum dedikten sonra şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Evet. Şöyle sizler de bakın. Yakın zaman önce birine kırılmış olabilir misiniz? Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir saç var sanıyorum. Evet. Burada bir sırtınızın ayrıldığı, yani sırtınızın dönmüş olduğunuz, birbirinizden ayrıştığınız birini görüyorum. Birisi de sanki aranızı yapmaya çalışıyor gibi. İlişkinizde mi böyle bir küslük oldu veya aile içerisinde, yani yakın olduğunuz biriyle, gönülden bağlı olduğunuz, yakın hissettiğiniz biriyle bir anda ters düşmüşsünüz veya bir ayrılık yaşanıyor, bilmiyorum. Fakat aydınlık çıkıyor olmanız tekrar yeniden bir araya gelineceğini gösteriyor ve dediğim gibi bir kişi var sanki aranızı yapmaya çalışan, ortanızda da bir kişi duruyor çünkü. Bugünlerde biraz gergin olabilirsiniz diyeceğim. Tahammül edemediğiniz bir şeyler var sanki. Yani uzun süren bir sessizlikten sonra sanki bir anda bu birikim patlamaya neden olabilir diyor. Yani patlamaya hazır bir bomba gibi dolaşıyorsunuz. Bir şeyleri çok fazla içinize atmak iyi değil aslında. Ya da o tepkileri o an vermediğiniz zaman o tepki eninde sonunda çıkıyor arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum aslında. Çok fazla müsamaha gösteriyorsunuz bazı şeylere. Sonra da böyle doluyorsunuz, geriliyorsunuz. Bunu gösteriyor.
Birisi karşınızda size yani baston olmuş resmen arkadaşlar, bakın göstermek istiyorum. Karşınızda birisi bakın bastonla dayanmış gibi dayanmışsınız. Ayağı baston şeklinde. Yani burada birisi o kadar iyi niyetli bir şekilde size destek olmak isteyecek ki hani karşınızda ve bu kişi sanki şey de değil, beklediğiniz birisi de değil. Yani sürpriz bir destek gibi. Bu arada destek dediğim şey, şimdi herkes kendi özelinde yorumlasın. Falımız genel olduğu için ben mümkün olduğunca genel yorumlama yapıyorum. Burada size maddi manevi bir destek veriyor olabilir. Destek dediğimiz şey sizi rahatlatmak, bir şekilde duygusal destek de sağlıyor olabilir. Fakat hani beklemediğiniz bir kişiden bunu almak gibi. Böyle bir durumu gösteriyor diyeceğim. Çok gülüyorsunuz. Yani güler yüzlüsünüz sanki ama burada böyle görünmek istediğiniz için böyle yapıyorsunuz. İçinizde bambaşka fırtınalar kopuyor sanki. Herkes her şeyi elbette bilmek zorunda değil ama kimse hiçbir şeyi anlamasın diye de kendinizi tüketmemeniz lazım. Burada sizin özellikle her şeyi saklama çabanız artık yüzünüzde bir maske gibi olmaya başlamış bu gülümseme. Yani mutlu değilseniz bu kadar da kendinizi kasıp gülücükler dağıtmayın arkadaşlar. Hani bir gülücük var yüzünüzde ama çok mu mutlusunuz? Hayır. Ama ne yapalım, oturalım ağlayalım mı diyorsanız hayır, tabii ki bunu kastetmiyorum ama kendiniz olmaktan çıkıyorsunuz bazen. Belli etmeyeceğim diye ekstra bir çabanız var. Bunu gösteriyor aslında. Bunu söylemeye çalıştım. Ya burada bir yatılı bir misafiriniz mi var acaba? Birisi sırtında bir çantayla gelmiş gibi. Böyle bir yatılı bir misafiriniz ya gelmiş, gelecek ya da böyle bir düşüncesi olan birisi var. Size açabilir bunu. Gelmeyi mi düşünüyor? Sizinle beraber bir yolculuğa çıkmayı da düşünüyor olabilir. Böyle bir durumu gösteriyor diyeyim. Hayatınızda bir sıkışmışlık var. Yani monotonluğu yıkmanız, mutlu olmanız için şart. Çünkü burada bazı plansız gezmelere, hiç yapmadığınız şeyleri yapmaya veya da bir anda beklediğiniz şeyleri denemeye ihtiyacınız var. Sizin böyle daha anlık, plansız, programsız, hadi bugün de yani şey gibi günler birbirinin tekrarı olmaya başlamış ve sıkışmış kalmış hissediyorsunuz. Ve sanki bunun farkındasınız ama bu döngüden çıkamıyorsunuz gibi. Bunun için bazı bahaneleriniz var. Ya işte maddi sebepler olabilir ya da işte zamanım kalmıyor işten güçten ya da ben çocuklarımla ilgileniyorum, vaktim yok. Yani bunlar birer öncelik meselesi aslında.
Hani bazen başkalarına bakıp ya nasıl bir hayatı var, hep her güne aynı dediğimiz insanlara dönüşüyoruz yavaşça, aslında bunu gösteriyor. Her şey o kadar rutin ki, her şey o kadar belli ki sizin biraz heyecana ihtiyacınız var. Çok heyecanı gitmiş, hayatın heyecanı gitmiş. Bunu da siz yapabilirsiniz. Hani dışarıdan gelecek bir etkiyle beklemeyin aslında. Bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar 2 rakamı çıkmış. Burada çok net bir 2 rakamı görüyorum. Ayın içerisinde 2 geçen günlerinden bahsediyorum. Ayın 2'si, 12'si, 22'si gibi bir tarihte sizin için önemli bir olay olacak. Beklediğiniz bir şey mi var? Bir haber mi bekliyorsunuz? Bir sınav sonucu mu bekleniyor? Güzel bir gelişme mi bekliyorsunuz? Böyle bir şey yaşayacaksınız. Mutlu olacağınız bir gelişme için 2 rakamı çok net çıkmış. Böyle bir şey dikkat edin. O tarihleri aklınızda tutun. Böyle sizin için önemli olacak bir olay yaşanacak diyor. Burada da bir yola çıkmışsınız ama önünüzde bazı hedefleri, yani engelleri büyüttüğünüzü gösteriyor. Bakın diz çökmüşsünüz. Bir anda nasıl yapacağım? Hani buraya kadar geldim ama burayı nasıl aşacağım bilmiyorum dediğiniz bir anda işinizin önüne büyük bir engel mi koyuldu? Ya da o an işe başlarken ben böyle düşünmemiştim, kolay zannetmiştim ama çok zormuş, bunu yapamayacağım galiba dediğiniz bir şey mi var bilemiyorum. Fakat bu engelin sadece görünürde böyle büyük olduğunu görüyorum. Hani bazı şeyler görüntü itibariyle korkutur ama içinde bir şey yoktur ya. Yani yaklaştığınızda aslında o kadar da zor olmadığını anlarsınız. Bu tarz bir engel. Biraz daha yanıltıcı, göz yanılması gibi diyeyim. Böyle bir durumu gösteriyor. Bu arada bir sıkıntılardan arınma durumunuz var. Kendinizi motive edecek şeyler mi buldunuz? Yani sıkıntılarla baş etmeyi biliyorsunuz sanki. Evet, sıkıntı yok mu? Var. Ama ben bu sıkıntıdan, ya işte şimdi herkes için farklı olabilir. Birisi Kur'an okuyarak kendini rahatlatır. Ben unutuyorum sıkıntılarımı der. Başka birisi müzik dinleyerek, başka birisi gezip tozarak. Hani bir şey bulmuşsunuz sanki onu hafifletecek, onu unutturacak, görmezden gelmenizi sağlayacak. Bu tarz yeni şeyler hayatınıza katıyorsunuz gibi. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Ben burada biraz sınır ihlali görüyorum. Gardınızı düşürdüğünüz için bir yerlerde nerede duracağını bilemeyen insanlar türemiş hayatınızda. Ve siz alıştırmışsınız bu insanları. Kimse nerede durması gerektiğini bilmiyor. Çok saçma sapan kelimeler duyabiliyorsunuz. Ve burada lütfen biraz nasıl söyleyeyim, bir kendinizi de sorgulayın diyeceğim. Çünkü bazı insanlara dikkat edin. Sizinle ne üslupta konuştuğuna bakın ve mesela başka bir tanıdığınız, mesela onunla o üslupta konuşabilir miydi? Eğer hayır onunla konuşamazdı diyorsanız burada sizin ona verdiğiniz bir taviz var. Bu yakınlık, samimiyet falan da değil. Yani orada bir duruşunuzu biz maalesef orada kibar olmayı biraz yanlış algılıyoruz. Zayıf olmak zannediyoruz. Bundan dolayı sanki nezaketiniz yanlış yorumlanmış olabilir. Nazik bir şekilde tekrar o mesafeyi koyabilirsiniz. Arkadaşlar sınırlarınız ihlal ediliyor çünkü. Evet, şöyle bir de tabağınıza geçmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Zamanda yolculuk yapmayı bırakıp biraz daha anı yaşarsanız daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü sıklıkla geçmişin farklı farklı anlarına gidip duruyorsunuz. Hani şey gibi düşünün. Bir 2000 yılına gidiyorum, bir 2015'e gidiyorum. Hani burada tek bir anıda da değilsiniz. Geçmişin her yılında dolaşıp duruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçmişi düşünmekte bir sıkıntı yok. Hepimiz zaman zaman düşünüyoruz ama bunu çok fazla mı yapmaya başladınız? Acaba burada bir uyarı var. Artık bu kadar çok gitme geçmişe. Biraz burada yaşa diyor. Bu günümüzü yaşayın arkadaşlar. Ve bu sizin için bir işaret de olabilir. Eğer bu kadar sık geçmişi düşünüyorsanız ya geleceğe olan beklentinizi, umudunuzu kestiniz ya şu anda sizi tatmin eden bir şey yok. Geçmişteki bazı anılar o yüzden zihninize gelip gelip duruyor. Lütfen bunu bulun ve ne yapabilirim de değiştirebilirim. Ben şu an tekrar bu hayattan zevk alabilirim'i kendiniz bulun. Onu söyleyeyim. Evet. Birine bir hediye mi vereceksiniz? Bir şey mi? Bir şey veriyorsunuz arkadaşlar. Burada elinizde dışarı doğru, dışarıdan birine, ailenizden biri değil de sanki bu. Hani daha sevgilidir, arkadaştır, dosttur bilemiyorum. Yani böyle bu tarz birisine bir paket, bir hediye, belki bir teşekkür, belki bir doğum günü bir şey mi var bilmiyorum ama birilerine bir şey veriyorsunuz. Böyle bir durum yansımış buraya. Maddi konularda dengeleri değiştirecek bir gelişme var. Bakın 3 haftaya kadar bir şeyler yapacaksınız ve çabalarınız sonuç verecek. Burada aslında bir maddi durumu dengelemekten kastım, borç mu vardı, bir şekilde maddi yetersizlik mi vardı ya da bir şekilde maddi dengelenmenin ucunu mu kaçırdığınız harcamanın onu tekrar dengeye getirme durumu var. Bunun için bir şeyler düşünmüşsünüz sanki. Bir şey oluyor yani bunun için özel olarak yapacağınız bir şey var gibi. Bu sağlayacak bu durumu diyeyim. Evet.
Duygularınızı kontrol etmekte zorlanıyor gibisiniz. Yani neyin doğru, neyin yanlış olduğunu çok iyi biliyorum. Ama buna rağmen engel olamıyorum, karşı koyamıyorum. Tepkilerim benim kontrolümde değil. Bu şekilde çıkıyor dediğiniz bir durumdan söz ediyorum. Ve burada lütfen kontrolü tekrar elinize alın diyor. Bazı şeyler zor, evet, hani biliriz. Hani bazen arkadaşlarımız der ya, o sana mesaj atacak ama sen sakın cevap verme. Bırak sürünsün. Hani orada deriz ki evet biliyorum cevap atmamam lazım. Çünkü bana bunu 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 söylemişti o. Ama duramıyorum. İlla ki yapacağım. İşte orada kendinize bir dışarıdan bir göz olarak bakın. Dışarıdan siz olsanız ne yapardınız? Yani bu durumda başka biri olsaydı ne yapardınız gibi. Çünkü duygularınız kontrolden çıkıyor gibi. Aşık mısınız ya da bu illa aşk olmak zorunda da değil. Farklı durumlarda da duyguları kontrol edemiyor olabilirsiniz. Burada size itiraf niteliğinde önemli şeyler söyleyecek birisi çıkmış. 2 haftaya kadar diyeyim, yani maksimum bir 15 güne kadar önemli bir konu olacak konuşacağınız ama o kişi söyleyecek sanki. Kendiyle ilgili sizin ağzınızı açık bırakacak şeyler söyleyebilir. Daha çok bir arkadaş gibi gördüm ben. Böyle olduğunu düşünüyorum. Belki bir akrabalık bağınız da olabilir, bilemeyeceğim ama hani bu tarz bir durumdan söz ediyor. Kendinizi şu ara çok mu mücadele ettiğinizi düşünüyorsunuz bir yerlerde? Rakipler mi çok? Bakın sanki savaşçı kostümü giymiş gibisiniz. Hani yani ben çalışmaya değil de savaşa gidiyorum sanki. Ya da ne bileyim bizimki ilişki değil de sanki biz savaşıyoruz birbirimizle. Hani böyle hissediyorum dediğiniz. Ya bir yerlerde mücadeleniz artmış gibi. Çetin bir mücadele var burada. Ve siz devamlı gardınızı alıp hazırlıklı olmak zorundasınız. Her an oklar size dönebilir gibi. Böyle kendinizi rahat hissetmediğiniz bir rekabet enerjisinin yüksek olduğu bir yerlerde bulunuyorsunuz şu ara sanıyorum. Ya da size gelebilecek eleştirileri öngörüyorsunuz diyeyim. Bundan dolayı da böyle davranıyor olabilirsiniz. Bu tarz durumlara işaret ediyor. Evet, şöyle elim kahve oldu. Temizlemek istiyorum. Çevrenizi temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada elinizde bir bahçe hortumu etrafı suluyorsunuz. Bakın fışkırtarak sularız ya, hani tam olarak böyle bir şey. Etrafınızdaki pislikleri temizlemek. Etrafınızı temizlemek arkadaşlar. Yani bunu ne şekilde alırsanız artık. Sizin sevmediğiniz insanları mı uzaklaştırırsınız çevrenizden? Kötü alışkanlıkları mı atarsınız hayatınızdan? Fazlalıkları mı atarsınız? Bunların ne işi var? Ben bunları niye yapıyorum? Bunlar niye var benim hayatımda dediğiniz bilmiyorum ama bir yerleri yıkıyorsunuz. Burada yıkıyor olmak, temizliyorsunuz işte, çevrenizi temizliyorsunuz. Kendiniz için güzel bir şeyler yapacaksınız. Bunu gösteriyor diyeyim.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada bir dudak çıkmış arkadaşlar ve bu dudak çok, ya özellikle kalın dudaklı bir kişi, bir kadın özellikle, onu söyleyeyim. Çok boş konuşuyor sanki ve çok her ağzını açtığı anda ağzından çıkan her kelime ya suçlayıcı, ya negatif, olumsuz, ya eleştirel diyeceğim. Yani kötü, hani bu kişi sizi negatif etkiliyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Sadece dudağı kalın bir kadın olduğunu gösteriyor. Ve bu kadının sözlerini duyduğunuzda lütfen etkilenmemeye çalışın. Hani tarzı bu sanıyorum. Tavrı bu yani. Size özel takındığı bir tavır da değil. Herkes de böyle konuşuyor gibi. Kişisel de algılamayın bu kişinin söylediklerini. Sanıyorum yakın çevrenizden bir kişi bu. Bir de çok kalabalık bir ortam görüyorum. O kadar kalabalık ki arkadaşlar. Hani böyle sanki bir düğün salonu gibi ben böyle gördüm ama tabii ki düğün olması gerekmez. Bu denli kalabalık bir yerde bulunacaksınız. Fakat çok aydınlık çıkmış. Buraya gönüllü olarak gideceğinizi ya da gönülsüz bile gitseniz güzel bir vakit geçireceğinizi söyleyebilirim. Çünkü böyle bir temiz bir enerjisi var. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Bugün de falımızın burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeye devam edin. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.